Arkadaşlar, şimdi de hemisferle beyinciği şöyle ayırdığımız zaman karşımıza şurada gördüğümüz bu tek taraflı olduğu için iki tane. Bunun karşıda da iki tane var. Dörtlü bir yapı var. Buna corpora quadrigemina diyoruz arkadaşlar. Bunların iki tanesi önde, colliculus rostralis, iki tanesi arkada. Öndekiler görme refleks merkezleri oluyor. Arkadakiler de işitme refleks merkezi arkadaşlar. Bunun diğer ismi de genellikle kitaplarda tectum mesencephali olarak okursunuz. Hemen bunun önünde de arkadaşlar bakın şurada özellikle bu büyük hayvanlarda, equide ve büyük ruminantlarda şurada gördüğünüz gibi büyük irice bir pirinç tanesi gibi bir bezimiz vardır. Endokrin. Buna epifiz diyoruz ya da çam kozalağına benzettikleri için corpus pineale ismini vermişler arkadaşlar. Bu da işte melatonin hormonu veya işte mevsimsel siklus gösteren hayvanlarda aktif olan bir bezimiz arkadaşlar.